Arkadaşlar günaydın. Şimdi bir dörtlü grubumuz vardı kafayı kaldırmış. 3 tane beyaz, bir tane de aralarında sabuni vardı. Sabuni gruptan ayrıldı arkadaşlar. O tek uçuyor. Onu ayrıca tek uçuracağım. Burada da beyazlarımız üçü de kafayı kaldırdılar. Şu an birbirleriyle yarışıyorlar. Bayağı bir yukarıdaydılar. Çekemedim. Şimdi aşağı inince çekmeye başladım. Güzel kafayı dikiyorlar. Yani oyun kuşta patlarken şu kafayı dikme olayı önemlidir arkadaşlar. Çünkü o aynı zamanda fişek güzelliğin tertibatını da belirleyen bir göstergedir. Çünkü dikkat ediyorsanız taklayı atarken kafayı kaldırıyorlar. Yani yukarı doğru takla vuruyorlar. Bu bizim için önemli bir gösterge. Aşağı doğru takla vuran kuşlar genelde taklayı olduğu yerde saran kuşlar oluyor. Sonradan takla arasını açmaları sıkıntı oluyor. Bu yüzden hani kafayı kaldırıp vuruyorlarsa bu bizim için iyi bir gösterge. Şu an üçü de yarışıyor, görüyorsunuz. Birbirleriyle. Hepsi birbirinden görüp denemeler yapıyorlar. Kendilerini hazırlıyorlar. Az kaldı yani. Bunlar yakındır teke düşmeleri. Birkaç hafta daha sabredeceğiz. İşte gruplara ayırmanın önemi burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yoksa bunları mesela düz uçan kuşların arasına koymuş olsaydım, düz uçan yavrularla, bel kıran yavrularla, bu kuşların da tertibatını bozmuş olacaktık. O yüzden buna dikkat edin. Gruplara kendi ayarındaki kuşlarla birlikte uçurun. Bu genelde birçok kuşçu arkadaşımızın en fazla yaptığı hata. O yüzden buna dikkat edin. Bunu da niye yapıyorlar? Bazıları mecbur kalıyor. Çünkü vakit darlığından hepsini ayrı ayrı uçuracak vakitleri yok. Veya kuşlarına disiplin veremediklerinden dolayı sıkıntı. Şimdi ben de burada zorlanacağım. Niye zorlanacağım? Şimdi şu anda teknik bir hata yaptım esasında. Nasıl bir hata yaptım? Önce düz kuşlarımı uçurmam gerekiyordu. Onlar uçup inecekti. Sonra bunları havaya veriyor olmam lazımdı. Kümese sokup çıkarma açısından söylüyorum. Vaziyetler böyle. Ama bir şekilde halletmeye çalışacağız. Hava da rüzgarlı biraz.
Bayağı istekliler. Güzel. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Antrenmanlar dediğim gibi devam ediyor. Ben böyle çok da uzatmak istemiyorum videoyu. Şu an görüyorsunuz zaten. Hayvanlar çeviriyorlar. Bayağı da istekliler. Oyuna başladığı zaman videolarını daha güzel çekeceğim inşallah. Daha uzun uzun çekeceğim. Diğer kuşlarda da farklı bir şey görürsem onları da bilgi amaçlı çekeceğim arkadaşlar. Sizin için. Kendinize iyi bakın. Şu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Çakma kuşçulara meydanı bırakmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.